Somer Sivrioğlu ya da kamuoyunda bilindiği adıyla Somer Şef. Somer Şef'e ait restoranın duvarı iki kişinin üzerine devrilmiş. Olayda bir kişi hayatını kaybetmiş, bir kişi de yaralanmıştı. 7 kişi hakkında açılan dava 2 yılın sonunda bitti. Mahkeme Somer Şef ve 2 kişiye 5 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Son sözü ise üst mahkeme söyleyecek.
Restoranın bahçe duvarı çökmüş, bir kişi canından olmuştu. O davada sona gelindi. Ünlü şef Somer Sivrioğlu 5 yıl 6 ay hapse mahkum edildi. Korkunç olay 20 Mayıs 2022'de İstanbul Beşiktaş'ta meydana gelmişti. Somer Şef'in sahibi olduğu restorana ait duvar bakımsızlık nedeniyle yola devrilmişti. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. Somer Sivrioğlu'nun da aralarında bulunduğu 7 kişi hakkında dava açıldı. Davada 3 sanığın 22,5 yıla kadar hapsi isteniyordu. Mahkeme Kazım Evgiren, Kadri Berk Cemail ve Somer Sivrioğlu'nun birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 5'er yıl 6'şer ay hapsine karar verdi. Son kararı ise üst mahkeme söyleyecek.